O zaman seninle bir yaşama.
Seninle bir yaşama. Mehmet, bu bir rüya değil değil mi? Öyleyse uyanmak istemiyorum.
Aşkım değil. Gerçek. Beraberiz. Kollarımdasın. Sen benimsin, ben de senin. Hem de sonsuza kadar.
Rüya gibi. Öyle mutluyum ki.
Söz veriyorum artık hep mutlu olacağız. Hiçbir şey mutluluğumuza gölge düşüremeyecek.
Vallahi bak adamı öyle tepemize görünce dedim ki kesin yakalandık biz.
Vallahi Şeref Şadoğlu'nun ajanı burada bile buldu sanmışsındır sen.
Ya dalga geçme. Ben cidden yakalandık sandım.
Vallahi herkes şok olacak. Hepsini atlatıp kendi kendimize barışıp evlendik.
Onların yerinde olsam bizi cezasız bırakmazdım.
Allah'ım ya nasıl da çırpındılar hele annem. Ya seninle boşandım diye kıyametleri kopardı. Şuna bak, bir zamanlar boşanalım diye elinden geleni ardına koymamıştı oysa. Onur, canım ya. Bu kez çok ciddi tavır aldı bana. Çok üzüldü tabii.
Kızı gördün mü?
Hangi kız ya?
Ya şu işte buraya bakıp duruyor.
Hangi kız Gümüş?
Ya lütfen bilmiyormuş gibi yapma. Kız resmen seni kesiyor.
Vay vay vay, karıma bakın. Neler de bilirmiş. Kesmeler falan filan. Sen nereden öğrendin bazıları?
Niye dalga geçiyorsun? Allah Allah.
Gümüş, vallahi görmedim. Yemin ederim tanımıyorum o kızı.
Ben çok içmişim. Başım çok dönüyor.
Hmm. Ay yaş aşkım benim. Gel bakalım. Hadi gel. Kalk bakalım. Uyuyan güzel. Kalkma vakti. Aşkım. Şşt. Sabah oldu.
Hmm.
Kalk hadi artık.
Mehmet ya uyuyalım işte.
Küçük hanım, buraya yatmaya gelmedik. Yapacak çok işimiz var.
Hmm.
Acele et bakalım.
Of. Ya Mehmet bana içki çok dokunmuş.
Hı. Merak etmeyin. Kocanız bunu da düşündü. Ayılmanız için gereken tedbirleri aldı.
Benim için mi bunlar?
Tabii ki kraliçem. Sizin için.
Çok teşekkür ederim.
Al bakalım. Dur bakalım. Önce bu içilecek.
Bu ne?
İç bakalım, iyi gelecek. İyi hissedeceksin.
Çok acıkmışım.
Al bakalım.
Ee, sen yemeyecek misin?
Senin elinden zehir olsa yerim canım karıcığım. Hadi.
Ya yavaş. Mehmet acelemiz ne böyle?
Peki Gümüş Hanım, size gezi planımı açıklıyorum. Bakalım duyunca bana hak verecek misiniz? Hazır mısın? Bak açıklıyorum. Önce ormanda küçük bir tur atacağız. Sonra da file bineceğiz.
Gerçekten mi?
<laughs> Tabii. Gerçekten. Gerçek bir file bineceğiz.
Ya file binemem. Ben çok korkarım Mehmet.
Yanında ben olacağım aşkım. Korkmazsın. Seni korurum filden. Kılına bile zarar verse var ya, tek yumrukla yere sererim ben. Sonra tapınaklara gideceğiz.
Evet.
Oradan alışverişe gideceğiz.
Evet.
Bizimkilere almak istediğim bazı hediyelik şeyler var.
Melih'e de bir şey alalım, tamam mı?
Kızıma? Kızıma tabii canım, dünyaları alırım ben. Nerede kalmıştık ya?
Nerede kalmıştık?
Hah, öğleden sonra son kez bir deniz sefası yaparız artık.
Ha. Sonra?
Akşam çok özel bir yerde akşam yemeğimizi yiyip bir gösteriye katılacağız.
Hmm, sonra?
Ee, sonra gece yarısı uçağımıza binip şehri İstanbul'a geri döneceğiz.
Hadi. Hadi.
Hayırdır, ne oldu?
E bu programı aynen uygulamak için ne yapmalıyız? Koşmamız lazım. Hadi. Koş. <laughs> Mehmet bu çok büyük ya. Asla binemem ben buna.
Hayatım, ya küçük fil var mı ki? Herhalde büyük olacak değil mi? Bak ne sevimli.
Şuna baksana ya.
Aa, hadi ama ya, buraya kadar gelmişken bu fırsatı değerlendirelim. Baksana ne kadar sevimli.
Ay çok büyük bu. Mehmet bir şey olur mu? Allah.
Çok tatlılar. Hadi bakalım. Hiçbir şey olmayacak, merak etme. Hiçbir şey olmayacak, söz veriyorum sana.
Ay.
Hadi bakalım.
Tamam. Tamam sevdim. Hadi binelim. Hadi. Ay. <laughs>
මට ශිල්ප පුහුණු කළ ගුරුතුමා. ශිල්ප පුහුණු කළ ගුරුතුමා. නොහැර වඳිමි හැඩ ගුරුකම අධිපති මීකාත සුරපුර දෙවිඳුතුමා. මීකාත සුරපුර දෙවිඳුතුමා. ලහිරු මඩලවන් ශිල්පෙට අධිපති දෙවිඳුට වැන්දෙමි සිරස නමා. දෙවිඳුට වැන්දෙමි සිරස නමා.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.